Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü konumuz e, öğrencilerden geliyor. En çok yöneltilen sorulardan bir tanesiydi. Hocam konu tekrarı mı yapmam gerekiyor, soru mu çözmem gerekiyor? Sınava şu kadar gün kaldı, nasıl davranmam gerekiyor? Genelde bu soru soruluyordu. Sizlerle bunu cevaplıyor olacağız. Evet, şimdi bildiğiniz üzere sınav hazırlık süreci uzun tempolu e, ve birazcık yorucu da bir süreç ve sürekli disiplin isteyen bir yapısı var. Disiplinli olduğumuz takdirde aslında başarının kaçınılmaz olduğunu hepimiz biliyoruz. Önemli olan burada e, özveride bulunmak, disiplinli olmak ve bir hedef doğrultusunda kesinlikle hedefinden vazgeçmemek ve pes etmemek. Olabildiğince de motivasyonunu yüksek tutmaktan geçiyor. Peki bu süreçte daha çok konu ağırlıklı mı gitmem gerekir? Sonra soru çözerek mi gitmem gerekir? İşte sınav yaklaştı, işte yüz günüm var, işte doksan günüm var, altmış günüm var. Nasıl değerlendirmeliyim? Ee, burada şu devreye giriyor aslında. Siz eğer e, bir konuyu anladınız, tekrarını yaptınız ve konuya çalıştıysanız ve o konuyu anladığınızı ve hakim olduğunuzu düşünüyorsanız o konuya ilişkin daha çok soru çözmek gerekir. Çünkü sık sık konuyu tekrar edip sürekli konunun üzerinden geçip ve az az soru çözmek yerine o konuya ilişkin farklı soru tiplerini görüyor olmak her zaman avantaj. Yani şunu söyleyebiliriz. Ben konuya hakimsem, ben konuyu anladığımı düşünüyorsam soru çözmem gerekir. Soruyu çözdükçe şunu göreceğim. O konuya ilişkin eksiklerim var mı? Konuyu kavramış mıyım? Konunun kazanımlarını öğrenmiş miyim? Yorumlayabiliyor muyum? Bunu öğrenmiş olacağım. Peki son dönem çıkan işte üniversite sınavı olsun L G S sorularına baktığımızda bağlamsal soru tiplerini görüyoruz. Yani çeldiricileri var, yorumlama gücünü, e, kavrama gücünü istiyor ve e, zaman uzun paragraflı sorular ve zamanla e, yarıştığınız bir süre var. O yüzden burada hız faktörü ve yorumlama faktörü de girdiği için olabildiğince sorulara hakim olmak ve soruyu yorumlayabilmek ve hızlı düşünüyor olmak ve mantıksal çıkarımlarda bulunuyor olmak önemli. Bu nedenle de yapmamız gereken şey konu hakimiyetini sağlamak, sonrasında soru çözmek. Yani eğer konuya çalışırsanız arkasına soru çözmek. Yok, ilk defa konuya başladınız, soru çözmem mi gerekir? Hayır, konuyu öğrenmemiz gerekir. Yani bu sorunun cevabı şu. Konuya hakimsem soru çözerim. Konuyla ilk defa karşılaştım, hakim olmadığımı düşünüyorum. Konuyla ilgili korkularım var. Yapamayacağımı düşünüyorsam konu çalışıp üzerine olabildiğince soru çözmek E, her zaman daha iyi olacaktır. E, ve sizlerin de bu konuya ilişkin veya başka konularda merak ettiğiniz sorular varsa lütfen bu videonun altına yazabilirsiniz. O sorularınızı da cevaplıyor olacağız. Belki bir sonraki sorumuz da şu olabilir. Deneme çözmek mi yoksa soru çözmek mi? Yoksa hani deneme babında bir soru çözüm mü? Yoksa kaynak üzerinden e, ünite bazlı soru çözmek mi? Buna bakıyor olacağız. Ama siz yine de kendi sorularınızı yazmaktan çekinmeyin. Abone olarak da kanalı takip etmekten kesinlikle üşenmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.